Bunda punto deliği açıldığı için biz devir işlemi almadan önce 10. sınıflarda gösteriyoruz. Biz 30 kişiydik Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde ve 3 kızdık, 3 bayandık. 3 kişiden sadece bayan olarak ben mezun oldum. 2012-2016 makine mühendisliğinden mezun olduktan sonra formasyon aldım Bursa Uludağ Üniversitesi'nden. Daha sonra makine kalıp öğretmeni ne iş yapar bunu araştırdım ve kendi ilgi ve yeteneğime göre bu bölümü seçmeye karar verdim. Başta kafamda tereddütler vardı. Acaba erkek bölümü olarak mı görülür, bayanlar yapabilir mi gibisinden ama sonra bayanların her işi yapabileceğine inandığım için bu bölümü tercih ettim. Üçüncü olarak atandım Ermenek'e. 3 kişi alındı 2020 KPSS puanıyla. Ben de üçüncü olarak Ermenek Mustafa Demirok Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ne atandım. Öncelikle okula ilk <laughs> geldiğimde öğrenciler, "Aa, bu makine öğretmeniymiş, bayan makine öğretmeni." Benim fotoğrafımı falan çekmek istediler. Hepsi bir bakıyordum, ben yürürken arkamdan her birinin konuşmalarına kulak misafir oldum. "Aa, bu bize girecekmiş, bu bayan makine öğretmeniymiş" gibisinden. Ben de gülümseyerek onlara "Evet, ben sizin makine öğretmeniniz Fatma Yıldızbaş" <laughs> olarak cevap verdim. Evet, şu anda alıştık. Aslında benim öğrencilerimin hepsi erkek olduğu için erkek öğrenciler bayan öğretmenden daha fazla çekiniyorlar ve daha utangaç olabiliyorlar. Şimdi hepsiyle gayet iyiyiz. Dediklerimi yapıyorlar. Ben de onların istek ve arzularına göre hareket ediyorum. Bu şekilde yapıyoruz. O zamanlar 2020'de 3 kişi almışlardı. <laughs> Ben 3. olarak Ermenek'e atandım. İyi ki de Ermenek olmuş. <laughs> Ermenek'i çok seviyorum yani. Güzel. Gördüğünüz üzere şimdi bu şekilde bir dikdörtgenler prizması var. Ben bu dikdörtgenler prizmasını aynı şekilde önü buraya, üstü buraya, sol yanı da nereye çizeceğiz? Buraya çizeceğiz. Baktığım zaman mesela
Gördüğümde Fatma Hoca'yı şaşırdım yani şey makine hocası kız olur mu diye. Fatma Hoca iyi bir hoca, dersleri de iyi. İyi de ders anlatıyor. İleride iyi bir meslek sahibi olmamız için hoca bizimle çabalıyor. Bizim yanımızda olmaya çalışıyor. Bize destek oluyor.